42 doğumluyum Aniş Demirtaş. Burada doğdum, burada büyüdüm. Açlıktan öldük vallahi Hasan Kâler'in. Anam orada çalıştı. Bana 3 tane ekmek verirlerdi akşamına anama ki Aniş ağlarsa diye. Aniş geceyle ağlar mı? Sabahına geri gidecek oraya. Tayra kapıya taşlardı gitmezsek anam. Ekmek bezimeye, bezilemeye götürürdü oraya. O kadar çektik ki vallahi 50 lira da para başlık aldı, aylık başlık aldı, anam buraya sattı. Anam herife vardı. Ben 7 yaşındayım, mektebe gidiyorum. Ahmet askere gitti. Ahmet bir tane benim elimden sıktı şöyle. Zahar dur dedi ben gelenecek. Kim bitsin zaten alan yok. Tonum yok, koynağım yok, fukareyim. Bir tane onu bunu kuluyu muluyu yazardım. Raşid'le okuduk. Raşit var ya şu şey. Bir tane dalga verirlerdi. Odun getirmeyenleri bir dalgasıyla o gün okurdum. Ertesi gün yine yazacağım. Öyle yokluğunu okudum. Laliyle okudum 5 sene. Vallahi bak. 5 sene şu okulun böyle miydi? Buralar böyle miydi? Tüm çamurdu soğuk. Çamuruyla gelirdi ki kulağını şagu magu tüm aha bir batman lap lap. Babam ben 7 yaşındaydım öldüğünde. Vallahi 7 yaşından beri anam yokluk çekti. Ekmek namı yok. Sabahla onların bezisini almaya giderdi anam. 3 tane ekmek verirlerdi ki Aniş gece ağlar diye. Aniş ne ağlayacak geceyle? Sabahla yine oraya gidecek. Bir de yanında 7 kurbanla bulmuş anam beni.
Hep annen gittiğinde sen ne yapıyordun evde?
Buraya getirdi beni.
Anam Ahmet'e verdi 7 yaşında beni. Nikahladı.
7 yaşında.
7 yaşında nikahladı beni. Er avrat olmadık ya. Öyle.
Ne yaptın 7 yaşında, daha çok çocuksun.
La vardım da ne oldu? Ne sözlendik bayağı, nişanlandık. Başka anisi alırsan ben de babana varırım dedi. Kendileri ekmek gidiyorlar, kendileri yürüyorlar, kendileri yiyorlar, acı ölüyorlar. Ekmek yok, kara bir ekmek var. Bir tane kepekten bir ekmekleri vardı. Onu yedirdim. Ben onu yemedim. Ölsem yemem dedim ben, kapkara bu ne ki? Gittiler 30 liralık bir buğday getirdiler. Benim ekmeği yedirirler mi Fadime ne, Ahmet ne? Benim ekmeği yiyorlar. Babaya malı mı ekmekte onları aldılar. Hiç ekmek yemeden hastalandım ki nasıl. Anam bir geçi vardı, sattı beni, bir tane doktora götürdü. Doktor ne olduysa bir tane 3-4 gün onlar da yattım geldim. İşte öyle.
Hep böyle yoklukla sıkıntı.
Yokluk vallahi, ekmek yok ekmek. Don yok, göynek yok, asbap yok. Hiçbir şey yok. Lali'yle Name'nin şiittim. Kitabını verdim, Name'den şey aldım. Lale aldım, lale. Lale. Ondan gittim mektebe vallahi.
Oğluna verdi, babasına da annen mi vardı?
Oğluna verecek ki kendine er bulacak. Kendine er buldu, bana da yer buldu. İkimiz bir vardık. Anamla ikimiz. Ya. Ana beni boğazlıya şey attılar, Kuruhü'ye, Kuruhü'de dayım var, oraya azıttılar beni. Geldim ki anam iki tane asbabını şuraya biline sokmuş, gelin olmuş, gile boru kuruyor. Ama o bir zor geldi, bir zor, akşam anama yatardım. Aç çobanıyla gitti, anam yattı. Ağlıyorum, şöyle yağmur gibi dökülüyor, görümcem de var. O da şey, o süz ben de o süz.
7 yaşında.
7 yaşında vallahi 7 yaşında babam öldü. Ne aş ne iş görmesi la, ben mektebe gidiyorum.
He.
Mektebe gidiyorum geliyorum, verildiğimi ne bilmiyorum ya. Hiç haberim yok. Anam yeri vermiş, kendine yer bulmuş, bana da yer bulmuş. Sonra 13 yaşında Ahmet'in koynuna vardık. 30 liralık şeker almış bana akide şekeri. Geldi de ananla yatanaca şurada yat. Anam şurada yatıyor. Ben de şuraya getirdi.
Ondan sonra gıdığının altına saklanırdım şöyle. Utanırdım. Kocaman herif. Ben küçüğüm. Ahmet kayınbabam demiş ki elleme demiş. Hiç seslenme. Oğlum başkalarına varacak daha kim gitsin demiş onu. Koynunda büyüsün demiş. Koynunda büyüdük. Ama ben nasıl utanıyorum, nasıl utanıyorum, nasıl illere giriyorum Ahmet'in koynuna girdim diye. 6 tane doğurdum, 6 da düşürdüm.
Niye düştü o?
Ne yiyecek? Yiyecek bir şey yok, hiç giyecek de yok. İt mi doğurdun, mızgı mı doğurdun? Bir tane başına geleyim de bir aç da bak ne doğurdun. 6 tane doğurdum, niye gelip bakmıyor?
Var mıydı evin?
5 tane şey okudum, şey ettim. Halı dokudum şurada. Halılar kestim ki koca hoca. Halı dokudum, getirirdim. 25 lira da çocuk parası verirlerdi. 500 lira da aylık verirlerdi. 25 liraya anama vermezdi, onu da alırdı elimde. Anam çocuklara bakıyor. Ben de halı dokuyorum. İki gözü de körüdü. Şey oldu, katarak oldu.
Anne.
Anamı.
Çocuklara nasıl bakıyordu?
Baktığın arayla kocaman çocuklar yanında duruyorlar. Geliyorum hep açların ekmeklerini yiyorlar. Öğlen yemeğine geliyorum yani öyle, okur gibi. Onlar karnını doyuruyorum, kop kopa geri buraya gidiyor. Hep doğu ta Karakuyulara gündeğe gittim. Çataklara gittim Zaire'yle. Zairem bek bek. Hiç unutmam Zaire'mi ben. Nasıl acımızdan öldük.
Hiç aç kaldığın günler oldu mu?
Hiç yediğin gönder oldu mu demiyor da. Hasan Kâler'den gelene de herkes yer. Verirler mi sana herkes? O kor şekil beni ne derdi orada?
Niye?
Niye bu orada koymuş ki anam koymuş gitmiş. Abo ağladıkça dövdüler, ağladıkça dövdüler. Ya neler çektim, neler neler. Çok çektim.
Ayrı bir.
Çocukların hep hiç asbabı yoktu. Yastığı bozdum, şöyle yastığı bozdum, Fadime'ye etek diktim vallahi. Elimde. Yastıktan hazırdan hazır yastık satılıyor ya. Onu Fadime ağladı, asbap değil. Onu bozdum, diktim o. Ayakkabı hiç yok. Laliyle gittim 5 sene. En acılı zamanım işte Ahmet'in yine koynuna girdiğim, utandığım zaman. En acıklı.
En acıklı o, en zoru. Ne öreyim katlanmasan ne olacaksın? Katlanmasan ne öğreceksin kuzum? Mecbur. Çok. Çok zor. Şimdikiler herif. Bir diyorum ki bir gelinlik giymedim diyorum da gel şincik bir gelinlik alak da sana giydirek diyorlar. Şimdiden sonra dedi. Yok ne gelini? Asbabım var mı ki gelinlik? Don yok, gömlek yok. Şu olmazsa donlar nice oldu diyorum ha. Şuralarda dolu şimdi. Dolu. Şu ayakkabılık, ayakkabı dolu. La laliyle gittim ben seni. Yerden yere çalıyorum. Şu zıkımlar neredeydi o zaman diyorum. Üç yere geçimiz var. Anam onu sağardı. Şu kadar bir yoğurt çalardı. Aa şunun kadar. Akşama onu yillerdi. Bir daha yok. Ertesi gün gene çalar. Vallahi.
Böyle kahvaltınız falan olmaz mı?
Ne kahvaltısından bak. Oturup da ekmek yiyen var mı da kahvaltısı olacak? Yok vallahi kahvaltı belki bir şey yok.
Akşam yemeği de yok.
Akşam yemeği. Kim pişirecek anam gözle içi de gözü de kör. Kör oldu anam. Şekerden olmuş kör. Çocuklara baktığı gitmiyor da bir de yemek mi pişir? Zaten bek benim gibi becerikli değildi ki. Öyle yemek memek pişirecek halde değildi. 7 yaşında beni iyileştirdi. Ondan sonra vardı kendi. Ya söz aldı Ahmet'ten. Anişime varır, Aniş demiş 7 yaşında bir çöp gibi bacaklarım var. Ölür mü kalır mı demiş. Bir söz vereyim bak demiş. Nereye ölecek? Sözünü bekliyor. Onu bekliyorum. Mektup yazıyorum. Anama selam, anama selam yazıyor. Anamın gözlerinden öpüyor. Benim gözümden öpmüyor da utandığından. Kayınbabam var ya. Anam gözleri iki de korudu. Anam babama vardı. Babamdan sonra tabi. Anam bir de 150 lira başlık aldı da şiye sattı. Abdullah karnımdaydı. Büyük kışlıya. O da iş beceremez diye getirmiş. Caminin önüne bırakmış gitmiş herif. Anamı. Ya. Geldi çıktı uğrunerek ağlayarak. Aniş gel oradan da kaldık diye. Gel dedim gel ben cacık dişir getiririm gene seninle yirik otururuz dedim. Anam ben beslerim seni. Ya nasıl zorluk çektik nasıl. Ah.
Oturup doğuracağım. Ah ben dedim ki git dedim, bir tane dedim eve çığır dedim. Git dedi şu yaştan sonra dedi Sebila'da. Aha şurada ekmek yiyor, şeye gidecek, günlüğe gidecek atlarına. Otur şuraya doğur dedi. Ben dedi şey adam adam getiremem dedi. Aman Nurgül kurban olayım Zahir ablanı çığır da dedim, küçük gelin var şurada çığırsın da. Ondan geldi. Ama ona iş kurban olayım doğuruyor mu diye. Bir dakikada sizin geldiğinize kadar 10 kere doğururdum.
Evde doğur.
He vallahi Allah de doğurdu. Otur doğur şuraya dedi Ahmet. İnekler, danalar, tavuklar, herkesler, millet adam adam mı buluyor dedi. Otur doğur şuraya. Git ben adam bu yaştan sonra adam getiremem dedi. Eve mi çağırayım şu yaşımda dedi.
Allah.
Vallahi bak. Zahire gitti getirdi rahmetliyim. Küçük gelin vardı, kolsuz kolsuz Osman'ın avradı. Onu getirdi doğur. İçeride buraya da konuyor. O içeride çok kötü bir evde doğurdum. Don yok, gömlek yok, saracak bir şey yok. Zahir abla bir tane şey çarşaf getirdi, 5-6 beldi. Şuna sar diyerek attı geçti gitti. O da Nasıf'ın pancarına gidiyor. Attı gitti, ebeyi getirdi. Hadi ne olursun? Benimkini emzirdiğim gibi bir de kaynım uşaklarını emziriyordum. Ahmet'i emziriyordum. Emrullah'ı emziriyordum. Herkesin sütü yok. Ölüyorlar.
Sen emziriyorsun.
Ben emziriyorum. Birini benimkini emziriyorum. Birini Ahmet'inkini emziriyorum. Götür götür. Hıdıcın Hatice hani emzirir götür. Emzirirdim. Emrullah emzirirdim. Kaynımın uşakları vardı hepsi de. 6 tane kaynımın çocukları var. Her biri bir dağda kaldı şimdi. Onlar emzirdim tüm. Vallahi aman dünyası batsın. Bir şeye yaradı yok. Dünya mı vardı ki? Herkes yedi, içti, gezdi, tozdu. Ben böyle çile çektim. O siz müsün bir boka yaraman kuzum. Hele bir kıymetin olmaz. Babalık şöyle uzandın idi vallahi. Ne olursa olsun şurada bulamaç. Anam undan kavururdu şeyde. Tandırda pişirirdi. Milan gaz ne yok. Tandırda pişirdiğim milan gazı şöyle bulamacı uzanakene şöyle sen gibi baktı mıydı ekmek elimden düşerdi. Mektebe giderdim acacına gelirdim ki oturuyor. İyi bir. Bir yere git de bir karnımı doyurayım bari. Zaten ekmek aç yok. Geçilerin oraya dirdi ekmek götürdüm. Geçilerin içine dirdi. Yetişmeyeceğim. Gitti oradan yedirdi bana. Bir kere kafama vurdu. Nereden alayım? Baban mı var diyor. Parayı nereden alayım? Karne parası istiyorlar.
Yok.
Özlüyor musun?
Ya özlemem mi ya? Bir gün görmedi gene de işte evin horantasıydı. Bir gün göstermedi Kadir Mevlam bana, bir göstermedi. Dünya yalanmış hepsi bilemedim. O öldü, çektim çilemi. Öteki öldü. 15 senedir, 15 senedir inan gözümde bir damla yaş kalmadı. Ağlay, ağlay, ağlay. Hiç akmıyor. Ağlayamıyorum ki. Kurudu. 7 yaşındaydım, oynuyordum kapının önünde. Şey geldi dedi ki Nezaket ablan vardı şu Kelecinin Ömer'in avradı. Süleyman ağam öldü dedi. Ben de ayaktaş oynuyorum. Ben ne bileyim, ben gittim ki ağlaşıyorlar. Babam ölmüş. Ana kopa kopa geldim, ana geçtin diyeyim. Geçmeye mi düşünüyorsun? Baban öldü dedi. Ben ne bileyim ben öldüğünü ne 7 yaşında çocuğun. Tühalet yok inan. Bir göz evin içinde tühalet yok. Ta Hasan Kâl'ın taş aşağıda Hasan Kâl'ın bahçesinin orada tühalet var. 15 kişiyle ona gidiyorlar. Kuyrukta düzülürdük. Ya kuzum çok çektim çok. Vallahi çok çektim. Ahmet ölülmez Zahir ablan geldi dedi ki hani şeye gidiyor dedi. Biz Kur'an'a gidiyor. Sen de gelirsen dedi. Ne okuyayım dedi Zahire dedim. Ben orada ne okuyayım dedim. Hoca sorarsa ne okuyayım dedim. Aklımda bir şey yok dedim. Vardı otur dedi. Dedi otur oraya otur. Oraya oturdum. Ayhan durur mu? Hadi elem t'ye kadar. Geçirden dedim üç kulhuyla bir elabından okuyorum dedim. Sana mı düştü de geldim? Niye aldın ya dedi. E şöyle bakayım sana deyin geldim. Onu da okuttum sonra. O 100 tane hatim okudum.
Kur'an öğrendik.
Ya 60 yaşında Kur'an öğrendim.
Maşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke minel mürselin ala sıratın mustakim. Tenzilel azizir rahim litinzire gâmen ma unzire abauhum fehum gafilun. Lekad hakkal kavlu ala ekserihim.